TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta bitime 4 hafta kala sahasında 1461 Trabzon'a 2-1 mağlup olarak matematiksel olarak 3. Lige düşmeyi garantilemenin üzüntüsünü yaşayan Bursaspor, bugün lider Esenler Erokspor'a konuk olacak. Sarı kart cezasını çeken Eren Tunalı forma giyebilecek. Ancak sezonu kapatan Eren Güler ve Sabri Karaca'nın dışında 1461 Trabzon maçında sakatlanan Çağatay Yılmaz ve Furkan Emre Ümer'in ise oynaması beklenmiyor. 71 puanla liderlik koltuğunda oturan Esenler Erokspor ile Bursa'da oynanan ilk maç 1-1'lik eşitlikle sona ermişti. Maç yayınına gelince TFF bu haftada Bursaspor'un maçını vermekten yana seçimini kullanmadı. Filox ve diğer platformlarda da maç ne yazık ki yayınlanmayacak.